İyiymiş.
Hiç. Hiç kıtmıyor.
Merhaba Mustafa abi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Ramazan. Nasılsın?
İyidir abi. Sen nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. Turdan döndük çok şükür. Sağ salim geldik. Hafiften bir nezle gibi bir şey var ama. Çok şükür iyiyiz. Mustafa abi nasılsın?
İyi Metin abi, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Özledin beni?
Özlemez olur mu abi ya?
Tamam abi. Zorla söylettiriyorum abi. Yapacak bir şey yok. Söyleyeceğim.
Aynen.
Ramazan arkadaşlar misafirimiz benim muhasebecimdi. Dükkanı çalıştırdığım dönemde. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
<laughs> İyi valla.
Aynı zamanda borsacı.
Bütün,
Hafiften böyle anılarımız da var. <laughs> Biraz sohbet edelim bakalım.
bütün hikayeler ben.
Bütün hikayeler Ramazan'da. Yok yok. Ramazan ilk önce şu Fenerbahçe'yi anlatır mısın? Ben bir kere anlatmıştım ama hafiften anlatmıştım, böyle söylemedi, senden bahsetmedim falan filan.
Fenerbahçe'yi. Aa.
Ama ne kadar sabrettiğin ne olduğunu anlatmıştım. Bir bahseder misin o konuda?
Ya şöyle söyleyeyim. En sabredecek insan benim.
Doğrudur.
Bir gün Fenerbahçe'den önce Vakıfbank'ı almışım Ocak ayında. Ocağın başında. Aralığın 13'üne kadar beklemişim. Tabii acemiyim ya. Artık sat. Yani para da lazım yani. Satıyorum. Tak ayın 17 Aralık'ta hisse hop yükseliyor.
Doğrudur.
Tamam dedim.
Tamam.
Bilmiyorsa yani vardır bir şeyde ayı.
Öğreniyorsun.
Fenerbahçe'yi al. Fenerbahçe 1900 kaç 7 mi kuruluş tarihi?
1907.
Evet. Fenerbahçe hiçbir şey olmaz. Hisseyi takip ediyorum, alıyorum. O zamanlar kaçtı? 43 müydü? Yalan olmasın. 42 miydi?
Doğrudur.
Aldım.
42 42 ben hatırlıyorum.
42. Aziz <laughs> hiç aldım.
Bayağı bir sabretti ama bayağı bir sabretti.
3 yıl.
3 yıl.
3 sene o sabretti.
Tabii tabii.
Ya her gün Metin abiye gidip geliyorum yani.
Ben iki küsur hatırlıyorum.
O da haberdar.
Ben de iki zaten bahsetmiştim zaten.
3 yıl bir hisse şimdi kısa vadeli, orta vadeli. Muhasebecisin bilirsin. Kısa vadede 1 yıl, orta vadede 1 yıl 3 arası. 3 yıl sonra şey.
Evet.
Artık 18'lere geldiğini hatırlıyorum. 20 küsürlere, 32 küsürlere 3 yıl geçti. Tamam Ramazan bunda bir şey yok. Ocak ayı o da geldi işte. Sattım.
Konuşuyoruz da bu arada. Bu arada konuşuyoruz. Yani sattığı zamanı da biliyorum. Sattım dedi. Sattım dediği zamanı hatırlıyorum.
Kaçta sattın abi?
30 küsürlerde artık hayal meyal hatırlıyorum. Bayağı.
42'den
O örnek veriyorsam 38'den sattı. Yani o civarlarda bir şey sattı. Maliyetine neredeyse.
Yani ama 3 yılın zararı var.
Tabii.
Bekledin zararın zararındasın da artık şey sattım. Tak.
bıktın yani.
He, 3 yıl sattıktan sonra bir iki ay sonra yükselir mi ya?
Bıktı. Bir iki ay sürmemişti Ramazan.
Hat bilmiyorum.
İnan ki var ya ben hatırlıyorum böyle sattığım var ya 3. 4. gün falan çıkmıştı, ben öyle hatırlıyorum.
He. Ya tamam şimdi şanssızlık dersin anlarım. Yani 3 yıl içerisinde niye denk gelmiyorsun beklerken anasını satayım.
Tamam. Ben sana denk gelen bir anını anlatayım o zaman. Hiç 3 yıla gitmeyelim, şeker piliç Mustafa abi.
Ama uyardım ben Metin abi.
Bende şeker piliç var. Bende şeker piliç var.
Uyardım. Al dedi. Sıkıntı yok dedi. Ama ben de tedbir olsun diye bak 4000 lira kaldım.
Ama
Ne olur ne olmaz.
Ya şimdi Metin abi sen diyorsun ya hani meğer o beni beklemiş diyorsun ya.
meğer o benim biz hisseyi beklediğimizi zannediyoruz.
Meğer
Meğerse hisse bizi beklemiş ama Mustafa abi şeker piliçteki olay ne biliyor musun?
he.
Çıkarken battı abi. Artıda battık biz. Biz artıda battık.
Ha, yok yani.
Hiçbir şey belli.
Bir tavan iki tavan yani hop tahta kapattı.
Bak şu an Halk Bankası'nda yok, Halk Bankası'nda devrettim. Yıllardan beri 4000 lira duruyor orada.
Görüyor onu, görüyor.
Evet, silinmiyor, öyle bir şey var.
Silinmiyor çünkü. Yani para geri gelme ihtimali çok yüksek.
Silemiyorsun.
<laughs>
Torunlara <laughs> çalışacak. Belki şeker bir alırım.
Vardır sende de anlat anlat. Böyle bekleyip de sabredip de ama sabredemiyorsunuz Ramazan ya. Sabrediyoruz diyorsunuz da girip yine çıkıyorsunuz birader ya. Biz de girdik çıktık.
Aslında hayır, sabretme değil. Nasıl kazanılıyor? İşte geçen Arsan'ı almışım arkadaşlarla. Ben onlara uyardım, borsaya girmiyorum. Çünkü başıma geleceğimi sabredemiyorum. Bir de her gün bakıyorum. Bir de her gün baktığım zaman aslında bana zarar yazıyor. Çünkü onunla ilgileniyorum. Mesai. O mesai başka yere harcasam kar.
Evet abi.
Doğru.
Arsan'dan 100 liralık bırakmışım. Dursun şey olsun diye. Arkadaşların hissesini takip edeyim, yorum yapayım diye bir girdim. %93 kar. Ne alaka? Ne, hisse mi vardı bende? Sana attım hatta geç hafta.
%93 karı bütün kağıtlar görmemiştir. Görmemiş.
11 liradan he, 22 liraya 20, aynı 20-22 lira çıkmış.
%93 tarihinde görmemiştir. Çünkü sabretmiyor. Doğru doğru.
O zaman dedim bu iş şeyle kazanılıyor. Unuttuğum.
Sabırla sabırla.
Sabır değil, unuttuğum parayla hiç umurumda değil.
Tamam, o da var.
Hiç umurumda değil ama doğru hisse olacak yani.
Birincisi şunu söylüyoruz, tamam, doğru hisseyi bulabilmen için yayılman gerekiyor Ramazan. Düşünsene şimdi bir 10 tane hissede bu şekilde hisseler bıraktın. O senin dediğin hisse en az kazandıran hisse, anladın mı? Bak en az kazandıran o.
He.
Daha doğru hisselerde birazcık kalabilsen ya da şunu biz en büyük hatayı burada yapıyoruz. Mustafa abiyle her zaman konuşuyorum. Kardeşim biz hisseleri kökünden satıyoruz. Ben de Global Yatırım Holding vardı. Tamam, bizim orada da bak normalde burada hisse ismi konuşmuyoruz Mustafa abiyle.
Evet abi doğru.
Hisselerden bahsetmiyoruz ama benim olay 10 yıl geçmişe gittiği için, 2 yıl 3 yıl geçmişe gittiği için.
Yok.
Birini dinliyorum. Adam dedi ki yani bu hisseden hiçbir şey olmaz. Bu hisse batmış bir hisse, şöyle bir hisse, böyle bir hisse. Ulan 2.10 maliyetim var. 1.90'lı hisseyi sattım. 120 bin notum var. Ya 20 bin notu bırak. Bırak 20 bin notu. 8 kat yaptı Ramazan. 1,5-2 yılda. Hisselerin tamamını satmakla en büyük hata yapıyor. Sana söyleyeyim.
Adam ya ben öğrendim.
Fenerbahçe'de kaç bin notu oldu? 2000 notum vardı. Ya 500'ünü bıraksaydın ya. Bırak 500'ünü.
Ama neden bırakamıyorum? Para ihtiyacım var. Hep aynısıdır.
İhtiyacın olan parayla oynama. Bak ne kadar güzel bir
İşte hepsi.
Evet abi evet.
örnek Mustafa abi.
Sen hatırlıyorsun, ben kredileri de almışım.
İhtiyacı olan parayla oynama.
Hepsini yaşamışım dibine kadar.
Yapma. Yapma.
Hepsinden.
Ama şimdi Metin abi şimdi kimisinin de amacı da var.
Ay,
Şimdi adam ben buraya gireceğim diyor. Buradan bir araba alacağım diyor.
Biliyorum Mustafa abi, hep aynı ayarla, hep aynı ayarla, hep aynı ayarla.
kazanamazsın abi. Beklentisiz aldın mı para kazanırım. Arsan'ı belki hiç beklemiyordum. Belki orada yüklü olsaydı dedi para. Bizim abi Fehmi abi şeyden Arçelik'ten emekli. 2000 küsürlerde Arçelik'ten mi artık hangi hisseyi almış bilmiyorum. Pardon, Garanti Bankası'nı almış. Adam bakıyor 12 bin lira 3 kat 4 kat yapmış. Dursun diyor, umurumda değil diyor.
İşte rahat adam.
Rahat adam.
Evet, evet.
O paralar, o katları göremezsin adam. Hiç umurunda değil. Katlansın diyor.
Sen olsan o psikolojiyi kontrol edemezsin.
Yok.
Mustafa abiyle konuşuyoruz burada, tamam mı? Bir tane hisseden bahsediyoruz. Şimdi Mustafa abi diyorum %100 yaptı hisse sen satar mısın? Diyor ki ben anında satarım. Biliyorum diyorum sana aramızdaki farkı ben satmam.
Ne ben %10 yapsa satarım %100 diyor.
Ay.
<laughs> Yüzde.
Şimdi akşam bir tanesi mesaj atmış, daha mesajı cevap vermedi Mustafa.
Yüzde.
Bak akşam bir mesaj atmış, daha mesajı cevap vermedim. Acil cevap istiyor, tamam mı? Ben de bak acil cevap istiyor böyle diyor. Abi 100 bin lira bir hisseye koyduk diyor. 5 bin lira kar oldu diyor. O hisseyi hemen almalı mıyız diyor karı diyor. 5 bin lira almalı mıyız almamalı mıyız diyor.
Asıl yanlış nerede biliyor musun abi?
Abi 100 bin koymuş, hisse %5 yapmış. Diyor ki 5 bin lira alayım mı almayayım mı? Bana acil cevap ver diyor. Ne diyor Mustafa adam ne? Hangi mantıkla girdin borsaya ya?
Ya Metin abi alacaksın, yatacaksın.
Neydi bunun ismi?
Mina.
Ramazan? He?
Mina.
Mina gel gel.
O benle beraber yaşadı bütün hisselerini şeylerini.
Bana gelmez. Bana biliyorum biliyorum. Aynen öyle. Hayvan senden çok çöktü ha. Hayvan mahvoldu. Hisse yükselirse yemek yiyor Mustafa abi.
<laughs>
Benim orada yediği yemeklerin haddi hesabı yok.
Aa, ne bedavalar yiyordu var ya.
Aynen öyle. Ödül mamaları havada uçuyordu Mustafa abi. Açıyor habire açıyor bu. Bu habire açıyor.
Çetin abi yokken o şeyin elemanın ismi neydi?
<laughs> Kavran.
Kamil abi. <laughs>
Olsun, helal olsun.
Ay.
Demek ki neymiş borsa? Borsa sabretmek gerekiyor. Borsada ihtiyacın olmayan parayı koyman gerekiyor.
Aynen, aynen Metin abi. Aynen.
Borsada hep aynı şeyleri işliyoruz burada Ramazan.
Şey anlamında da tok satıcı olacaksın abi.
Gel, gel.
Ruhen tok satıcı olacaksın bir de yani parasal şey anlamında. Baktın her gün bakmayacaksın, her ay bakmayacaksın. Çok zor bir iş.
Ya burada
Benim en geniş rahat Levent arkadaş var Çay Mahallesi'nde. <coughs> Bu dedim bu işten para kazanır. Adam o kadar geniş, rahat alır hisseyi 6 ay sonra. Çünkü parayla işi yok. Hiçbir masrafı yok. Harcamıyor yani hissesi var. Değil mi? O hisseyi alır unutur bir yıl sonra alır yüksek. Her gün elinde, her gün yorum. Gece yatarken broker mu olacaksın ya diyorum yine anlamıyor, yine anlamıyor.
Mustafa bak şu şey de çok güzel yalnız söylediği şey bak. Her gün bakmaktansa böyle ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir böyle baksan samimi söylüyorum herkes para kazanır bak.
Uyuşturucu bağımlısı gibi oluyorsun.
Herkes.
Ona baktın an bittin. Yanlış karar verdin zaten. Yükseldiği zaman bana soruyor satayım mı satmayayım mı ne olacak diyor. Bittin sen.
Şimdi Mustafa abiyle burada konuşuyoruz ama bak Mustafa abi sen de o psikolojiyi daha henüz yakalamadın. Şu anlamda yakalamadın. Hissenin sen %300, %400 olduğunu daha görmedin, tamam mı?
Evet abi.
Hisse böyle çıkarken düşünsene bir 20 bin lira koydun %400 yaptı hisse. O psikolojiyi yönetebilecek misin bakalım? Oraya gidene kadar dayanabilecek misin bakalım?
Ha.
Şimdi böyle konuşmak kolay.
Doğru.
Ama işte alırken işte ben şimdi geçen hisse söyleyebiliyoruz mu?
Söylemiyoruz Ramazan ya. Hisse söylemiyoruz ya.
Ha. Ya bir tane hisseyi artık ben kendi borsada şeyim yok hesabım.
A hissesi de.
Arkadaşın hesabını çünkü başıma geleceğini biliyorum.
Tamam.
Para onda o oynuyor.
Sen de şey diyorsun, sözünü kesiyorum, sözünü kesiyorum.
Hisseyi
Sen de şey diyorsun. Yani ben girsem sıkıntı oluyor borsada diyorsun.
hayır ben girsem çünkü elimde telefon.
Çok var böyle. Tamam.
Çünkü canım sıkılıyor ya oyun oynayacağım ya yapacağım.
Tamam.
En konti garantisi hisseye bakmaktır.
Ya satacaksın ya alacaksın.
Parayı asıl psikoloji bende can sıkıntısı hisseye bakmak.
Evet.
Şeyim yok. Sürekli ona bakıyorum tık tık ne oldu diye.
Hesap arkadaşını mı?
Aynı. Onda <clears throat> aşağı düştü. Zararda tüyo geldi alacaktı. Bekletti. Beceremiyor.
Şuraya gelirse dedim, artık grafikten söylüyorum. Oraya gelirse şey yap, tavan yaptı. Dedim ertesi gün şey yapacak o. Daha açılmadan %3, %4'ten sat. Oradan sat dedim. Tamam dedi. Dedi çıktı, sattı. Şimdi diğer şeyde bugün <laughs> sana anlattım. <laughs> Geldi eve bakıyor. Hisse tavan yaptı. Dedi ne yapayım, satayım mı? Dedim ertesi gün sat, kar yaparsın yine %3. Yani bütün bankalar şeyler oradaki konti garanti şeye geçmiş.
Grafik.
Direnç noktasını geçmiş.
Hmm.
Orada alabilirsin. Ama kağıdın spekülatif olduğunu bana söylemedi. Ben çünkü grafiğe göre bakıyorum. Herkes o tahtayı kapattı. 10 dakika 20 geçti. Tahta kapalı. O zaman sıkıntı yok. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir bakayım dedim. 56'ya geldi. Kaçtı? 356.
Tahta kapa dediğim Mustafa tavan yapmış.
100 he,
Hmm.
Tavan.
156'ya geldi 159'dan. Levent hemen sat dedim. Bana baktı. Tamam dedi. 100 satmaya çalışıyor 155. Sat dedim 154. Sonra grafiğe 15'er o 5'er dakikada baktım. 5 dakikada bir kademeli kademe düştü. Tak eksiye geldi.
Devre kesti.
Tavandan eksi 3'e devre kesi. Hiç adamlara ceza yok, bir şey yok. Yapacak bir şey yok dedim bana.
Ya biz de bundan şikayetçiyiz. Yani bu olmuyor yani.
Ama ben şeyden şikayetçiyim. Birinci piyasadasın, böyle şey oluyor. Şok oldum. Zaten küsmemin sebebi buydu yani. Birazcık insanlara tam al da bir günde al, iki günde al, bir haftada aşağı düşür. 10 dakikalık tavan yaptığı şeyi indirirsen gider Bitcoin oynayayım daha iyi anasını satayım.
Ya borsanın işleyişi bu olmaması gerekiyor diye baştan beri söylüyoruz. Borsanın işleyişi bu olmaması gerekiyor abi.
Ya Metin abi aslında
Ha bu da olabilir ama ceza da yok şimdi. Hiç ceza gelmedi.
Yok.
Sen %10'u yapıp gereksiz yere
Cezalar da caydırıcı değil bu arada. Yani ceza şöyle 6 aylık işlem yasağı. Tamam biz de 3 kişiyiz, örnek veriyorum. Bana ceza veriyorsun. Ben diyorum ki devam et Ramazan.
ama psikolojik olarak bana iyi gelecek. Ceza verdi, kurallar uygulanıyor. Tamam arka plan ne yaparsa yapsın.
Tamam doğru söylüyorsun. O da var.
O sırada borsada yukarı geliyor. Her şey sıkıntı yok. Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Akıl mantık işi değil.
Bu arada bu FED faiz indirdi ya Mustafa abi. Buradan olumlu yönde etkilenecek hisseler diye hisseleri koymuşlar. Hisse 2 gündür taban yapıyor abi. Olumlu yönde hisse olumlu yönde fayda görecek denilen hisse 2 gündür taban yiyor abi.
öyle bir, evet.
Nasıl olumlu yönde fayda gördü abi bu hisse? Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunu aracı kurum söylüyor yani. Tavsiye ederiz diyor Metin Bey, tavsiye ederiz diyor. Yani bu tavsiye üzerine bunlar. Böyle tavsiye mi olur abi?
Ha, borsadan
Bunlar olmuyor işte. Böyle olmaz.
Evet, evet, evet.
güzel para kazanıyor. Bizim 2008 krizinde Mehmet abi vardı. Nazan Kundura. Adam her şeyine kadar inceliyor şirketin. 0.70'e Vakıfbank düştü. Bankadaki yatırımcı deli misin şey misin? Adam matematik de yazıyor. Her şeyi çarpıyor bölüyor. Kademeli olarak alım yapıyor. Atıyorum 1.2'lerden aldı, 0.70'lerden aldı, 0.60. Bu hala aklımda adamın. Hisse 4 kat yaptı sonra. 4 kat 2008 krizi. Asıl krizde şeyde almıştı. Ondan sonra TSKB'yi almıştı, şeyi almıştı.
Abi para kazanılmış ama o psikolojiyi yaşamak da önemli. Şimdi benim hissede şeyde 100 lirada bir kat arttı diye ha dedim, o zaman burada şey yok psikolojik olarak. Yanlış kararlar veriyormuşum dedim. Yani o %100 kazandığını görürsen o zaman daha çok kazanmaya başlıyorsun. Ama ilk defa kazanacaksan bakıyorsun, aa, kazanamayacağım, sıkıntı var, bozayım, bir daha da o karı göremiyorsun. Her şeyde aynı hatayı yapıyorsun.
Evet abi.
Tamam.
Aslında ilk önce o psikolojiyi yenmek önemli.
Mustafa Bey, krizin anlamı neymiş biliyor musun? Fırsat.
Tabii fırsat abi.
Şu anda biz ne yaşıyoruz abi biz şu anda?
Doğru. Şu an biz fırsat.
Kriz yaşıyoruz değil mi? Kardeşim bunun gibi fırsat olmaz Ramazan. 75 liralık kağıt 30 lira, 25 lira hatta. 45 liralık kağıt 14 lira, 13 lira.
Abi kağıtların çoğu dibe geldi, bir tık daha dibinde ömürlük çok güzel 1x'lik 2x'lik karlı bak.
Niye olmasını bekliyorsun söyle bana. 1 liraya mı gelecek?
Şu yani dip bir tık daha isterse gelir.
Ya şu an tam alım zamanı abi.
Orası sağlam.
Gel.
Bütün kağıtlar hepsi aynı şeyde
Gelsin.
Evet evet.
grafikte. Ondan sonra var ya tadından doyulmamaz. Al at kenara.
Buradaki Mustafa mesela Mustafa.
Yok borsa şu olmuş, yok bu olmuş.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç umursamazlar.
Burada ben Mustafa abi mesela yatırımcı yaptım ama kademeli alıyor. Kademeli tıkır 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 alıyor abi. Olması gereken bu.
Mina.
Ha, gel.
Kedi nerede? Nerede?
Gel.
Ben de kameraya ne oldu?
Mustafa abi müşteri mi geldi?
Evet.
İyi, teşekkür ederiz arkadaşlar.